Herkese merhaba. Bugün somon füme sandviç yapıyoruz. Somon füme, kapari turşusu, jalapeno, dereotu, soğan, roka, mayonez ve baget ekmekten oluşan malzemelerimizle birlikte. Şimdi dereotu ve kaparıyı doğrayıp mayonezle birleştirip bir sos elde ettim. Bunu ekmeğimizin iki tarafına da güzelce yediriyoruz. Bu arada anneme ben videoyu çekerken bana yardımcı olduğu için teşekkür ediyorum. Annemin ponçik elleriyle şu an izliyoruz. <clears throat> Somon fümelerimizi güzelce ekmeğimizi yerleştiriyoruz. Evet, şu anda güzelce dizdik. Bence kırmızı soğan ya da mor soğan kullananlar olabilir. Çok daha yakışacağını düşünüyorum ama evde yoktu. Ben o yüzden normal soğan kullandım. Ama soğan da çok yakışıyor. Bunu söyleyebilirim. Tabii ki ben dereotu canavarı <laughs> olduğum için bana yetmemiş. Üstüne biraz daha dereotu eklemişim. Jalapeno turşularımızı da güzelce yerleştirdik. Tabii ki sandviç dilediğiniz şekilde malzemelerini zenginleştirebilirsiniz. Artıp eksiltebilirsiniz. Şu anda balığa çok yakıştırdığım rokayı diziyoruz ekmeğin üzerine. Dileyen marul da kullanabilir ama ben rokayı çok yakıştırıyorum. Sandviçimiz bu kadardı. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.